Yayınıma hoş geldiniz. Aliyev isyan etti. Evet, İlham Aliyev, Azerbaycan Cumhurbaşkanı, Türk Devletleri Teşkilatı'ndaki toplantıların yılda bir defa yapılmasına isyan etti. Bunu İçişleri Bakanlarının olduğu toplantıda yüzlerine söyledi. İşte bu kareye bakarsanız Aliyev'in neden böyle söylemek istediğini çok daha iyi anlarsınız. Aliyev yeniden Kafkasya'dan poz veriyor, yeniden hırçın Rusya'yı Kafkasya'ya taşıyacağına söz veriyor. Damarlarımda Ermeni kanı dolaşıyor diyen bir isim Lavrov ve sıkı korumayla Erivan'da gezdi ve Erivan'da belli temaslarda bulundu. Bir de sözde sahte iddialarla kurulmuş bir soykırım anıtı dedikleri aslında yalan anıtının önündeydi. Çünkü böyle bir soykırım yoktu. Asıl soykırım Türklere yapılmıştı. Lavrov tribünlere oynamayı iyi bilir ve burada da Kafkasya'da yeniden hırçın ve saldırgan Rusya'nın geri döneceği mesajını verdi. Ve şunu söylüyor, diyor ki Rus silahlarıyla siz 30 yıl işgali sürdürdünüz. Yine Karabağ'ı tekrar almak istiyorsanız Rus silahlarına mecbursunuz. Hindistan ve diğer ülkelerin silahlarıyla bizim silahlarımızla elde ettiğimiz başarıyı elde edemezsiniz diyorlar. Lavrov emekliliğinde kafayı takmış Ermenistan'da Cumhurbaşkanlık yapmaya. İzleyin isterseniz hareketlerini. Eğilip eğilip kalıyor. Bir taraftan da Ermenistan, evet Ermenistan'ın burada bir nevi önemli bir aktörü havasını veriyor ve Ermenileri yeniden kucaklamaya, yeniden onları kazanmaya çalışıyor. Çiçek bırakacak, evet şu anda bırakıyor ve yeniden Mozel'e çelenki bıraktı. Yeniden tabii ki selam duruşunu yaptı. Diyeceğimiz şu, Lavrov Ermenistan'da eski dönemine geçme telaşında. Bundan sonra Azerbaycan ittifakları çoğaltacak. Tabii ki Ukrayna ile de daha sıkı ilişkilerle Ukrayna'yı daha çok destekleyecek. Ukrayna'da zaferle ayrıldığını düşünen Rusya'nın Kafkaslar'da başa bela olacağını bilmeyen yok gibi. Bu yüzden tedbirli ve dikkatli olmak gerek. Şunu söylüyor, biz diyor Ermenistan'ın en yakın dostuyuz. Bize güvendikleri takdirde sırtları yere gelmeyecek. Ve bizim silahlarımızla işgali sürdürdünüz. Tabii ki bu işgal demiyor. Karabağ'da hakimiyeti sürdürdünüz diyor. Mirzoyan'ın yüzüne söyledi. Aynen o cümleleri. Diyor ki biz diyor şu andan itibaren sizin en büyük destekçiniziz. Ermenistan'da başka aktörlere gerek yok. Savunma anlamında en büyük ortağınız biz olmalıyız ve olduk. Güvenliğiniz de bizden sorumlu. Lavrov'un yüzüne bakın. Şuradaki görüntüleri iyice anlamaya çalışalım. Lavrov yüzünü ekşitiyor. Paşinyan ise yeni tıraşlı yüzüyle Lavrov'a bakıyor. Ama Batı yanlısı Lavrov, işte Batı yanlısı Paşinyan Lavrov'u mutsuz etmiş gibi. İyi bakın bu görüntülere. İkisi de Ermeni ama Lavrov burada Paşinyan'ı ne zaman yeriz gibi bakıyor.
İkili anlaşmalara imzalar attılar. Birçok anlaşma. Bu önemli. Bu anlaşmalarda savunma işbirliği, eğitim, kültürel işbirliği gibi bazı maddeler var. Ama daha çok Rus silahlarına ve Rus hakimiyetine yol açan bir anlaşma silsilesi olmuş gibi Lavrov imzaladığı metinlere dikkatle bakıyor. Yani burada ev sahibi gibi davranıyor. Yüzü gülümsüyor. Erivan'da yüzü gülümsüyor. Kendimi evimde hissediyorum diyor. Ağrı Dağlı bir poz veriyor. Bir anda Ermeni halkının kahramanı oluyor. Şunu bir defa ifade edeyim. Dışişleri Bakanlığı'ndan alındı diyelim. Belki de Ermenistan'da Putin'in valisi olmak isteyecek veya Putin'in yerine geçen kişinin valisi. Yani Ermenistan Cumhurbaşkanlığında gözü var Lavrov'un. Türkiye'nin bölgedeki politikalarına ve duruşuna, Suriye'deki yaptığı agresyona pek alışmamış gibi. Lavrov'un gözleri o kadar şişmiş ki Erdoğan'ı göremiyor sanıyoruz. Ama tabii ki Erdoğan'ın bölgeyi okuyuşu, bölgedeki güçlü agresyonları kendisini fena hırpalamış. Suriye'den kovuldular ve Libya'da da şu anda karşımızda ilerleyemediler. Yani tamamen ele geçirmek istedikleri Libya'yı ellerinden kaçırdılar. Ama şu bir gerçek ki bundan sonra çok farklı, çok büyük bir konsept görecekler karşılarında. Türkiye rüzgarı görecekler. Panislavizm politikaları hem Kafkasya hem Balkanlar yönünden bu panislavist politikaların hiçbirini biz kabul etmeyeceğiz. Yani böyle iki büklüm oturacaklar. Ama biz de politikalarımızı izlemeye devam edeceğiz. Şimdi daha önce geldiğinde gözleri bu kadar kısık değildi. Erdoğan da bakıyor Lavrov'un yüzüne. Lavrov Erdoğan yüzüne bakamıyor. Sanki Suriye'deki kroşeyi yemiş gibi. Evet, sağ sol kroşe Lavrov'un gözlerini şişirmiş gibi. Gördüğünüz gibi çok farklı bir dünya. Türkiye kararlı ve güçlü, kendinden emin. Ama Lavrov endişeli ve bıkkın ve hüzünlü. Biz kendisinin 2020 yılında burada yaptığı konuşmayı unutmuyorum. Sayısız saldırılar vardı. Daha 2. Karabağ Savaşı başlamadan, Tovuz'a yapılan saldırılardan tutun, daha birçok saldırıya kadar Ermenistan'ın avukatı gibi konuşuyordu. Polat Haşimov generalimizin şehit olmasına ve çok sayıda tesisin zarar görmesine rağmen bu kadar zarar gören tesis, her türlü sıkıntının olduğu bir yerde aynen bu açıklamaları yapması kabul edilir değildi. Lavrov işte bu salonda, burada yaptığı konuşmada Azerbaycan'a saldırı yapılmasına rağmen Ermenistan'ın ateşkese uyduğunu söyleyecek kadar şirazeden çıkmıştı. Her şey ortadayken nasıl böyle konuşurdu? Suriye'nin kuzeyindeydiler. Fena hırpalandılar ve gittiler. Bir taraftan da Libya'da tökezlendiler. Afrika'da belli yerleri kaybetmeye başladılar. Türkiye rüzgarlarını karşısında gördüler. Türkiye savunma endüstrisini hem drone ve kamikaze hem SİHA anlamında ilerletti. Top ve mühimmat konusunda da çok ileriyiz. Hızlı bir üretim mekanizmamız var.
Son dönemde hava kuvvetleri de gitgide güçleniyor. Nükleer başlıkla ilgili tabii ki Rusya'nın korkuları var. Türkiye buna erişti mi veya tedarik etti mi diye. Yani demek istediğim her anlamda güçlü büyük bir duvar var artık karşılarında. Bu duvardan kastım, tabii ki bu duvardan kastım nedir? Berlin duvarı değil. Bu duvardan kastım bir NATO duvarı değil. Bu duvardan kastım Türk duvarı. Rusların yayılmacılığına Türk duvarından bahsediyorum. Ukrayna Dışişleri Bakanı ile görüşme gerçekleştirdi ve bu görüşme çerçevesinde Azerbaycan'ın Kiev'e insani yardımının devam edeceği belirtildi. Burada muhtemelen Azerbaycan yoğun bir akaryakıt sağlayacak. Yani akaryakıt çok önemli ve Azerbaycan'ın muhtemelen akaryakıt haricinde bazı destekleri gıda ve tıbbi anlamda da olacak. Çünkü burada biz Ukrayna'yı desteklersek diyor Azerbaycan, savaş bize çok daha geç gelir. Yani Rusya Kafkasya'da o eski hırçın günlerine geri döner. Arkadaşlar, 2. Karabağ Savaşı'ndan sonra zafer kazanmıştık ya. Rusya ne yapmıştı? Azerbaycan'a füzeler salladı. Ne tez unuttuk. Daha yeni uçağı vurdu. Ne tez unuttuk. Bu kadar hoyratça ve pervasızca saldıran Rusya'nın yeni saldırılar yapmayacağının garantisi var mı? Tabii ki yok. Bu yüzden ne yapıp edip güçlü ve etkili bir şekilde Ukrayna'yı ayakta tutmamız gerekiyor. Bayramov ne dedi? Daha yeni söyledi. Azerbaycan Ukrayna'nın bundan sonra da arazi ve toprak bütünlüğünü destekleyecek. Buradaki münasebetlerde biz Ukrayna'nın toprak bütünlüğüne saygı duyuyoruz diyor. Evet, bu açıklama önemli. Ukrayna'nın toprak bütünlüğüne saygı duyarsan yarın Karabağ'daki ve diğer alanlardaki Azerbaycan hakimiyetine saygı duyurursun. İşte bunu söylemek önemli. Aliyev'in de özellikle 12 Nisan'da yaptığı bir açıklama vardı. Ukrayna'da barış olmayacak, ateşkes savaşı durdurmuyor. Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev, Rusya işgal ettiği toprakları Rusya'nın bir parçası ilan etti. Ukrayna ve tüm dünya, Azerbaycan dahil işgal altındaki toprakları Ukrayna'nın bir parçası olarak görüyor. Topraksız barış olmaz. Evet, gördüğünüz gibi Azerbaycan burada işgale ve yayılmacılığa dur diyor. Bu genel bir anlayışı oturtturmak, yani Azerbaycan'ın ateşi uzak tutmak için. Bakalım gelişmeler ne olacak? Aralıksız bir şekilde sizlere anlatmaya devam edeceğim. Görüşmek üzere.